Yılmaz Özdil. Kirli kampanya. Dilek yirmi üç yaşındaydı. Trakya Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümü öğrencisiydi. Kanser hastasıydı. İlaç yoktu. İnsana insan olarak bakmayan, hastaneye dükkan, hastaya müşteri olarak bakan çarpık sağlık politikaları nedeniyle kanser ilaçları piyasada bulunamıyordu. Sıkıntı iki senedir devam ediyordu, artık dayanacak hal kalmamıştı. Kanser hastası vatandaşlarımız adeta gizli gizli kokain satın alır gibi illegal satıcıların, kaçakçıların, kara borsacıların eline düşmüştü. Üç kuruşluk ilaçlara bile yüz katı fiyat isteniyordu. Eczacılar aylardır çırpınıyor, her buldukları platformda dertlerini anlatıyor, çözüm yollarını anlatıyorlardı ama nafile. Hükümet tınlamıyor, sayın medyamız sansürlüyor, hayati meselenin üstü örtülüyordu. İşte tam o günlerde Şehircilik Bakanımız Edirne'deydi. Beraberindeki dalkavuk ordusuyla beraber namaz kılmak üzere Selimiye Camisi'ne geldi. Dilek koşturdu. Caminin önüne geldi. Tüm kanser hastaları adına sesini duyurabilmek için bakanın yanına yaklaştı. Hayati önemdeki ilaçlarımızı bulamıyoruz dedi. Şehircilik Bakanı elini cebine attı, cüzdanından papelleri çıkardı. Başımın gözümün sadakası olsun der gibi. Dilek'in cebine sokuşturdu. Düşürme sakın, orada epey para var diyerek sıkı sıkıya tembihledi. Etrafındaki dalkavuklar sırıtıyordu. Yürüdü gitti, namaza durdu. Cami kapısında tek başına kala kalan Dilek oradan ayrılmadı. Bekledi. Bu onurlu genç kızımızın derdi para değildi. Sessiz sessiz ağlıyor, sabırla namazın bitmesini bekliyordu. Namaz bitti, bakan camiden çıktı. Dilek hıçkıra hıçkıra ağlayarak bakanın yanına tekrar gitti. Cebine sokuşturulan parayı bakanın eline tutuşturdu. Gözyaşlarıyla ben dilenci değilim dedi. İnsanlık konusunda bir kez daha hayal kırıklığına uğradım. Görüyorum ki çaresizliği hayatınızda hiç tatmamışsınız. Yanınıza biri yardım için geldiğinde eliniz cebinize değil, vicdanınıza gitsin dedi. Ağlaya ağlaya uzaklaştı. Hafızalarımıza mıh gibi çakılan bir andı. Vatandaşını cami avlusunda simit kırıntısıyla beslenen güvercin gibi gören hoyrat politikacılara ve trajedilerde bile pişmiş kelle gibi sırıtan dal kavuklara ibret dersiydi. İnsanlığını unutan Türkiye'ye bu memlekette hala insanların yaşadığını hatırlatmıştı. Maalesef beş yıl direnebildi. Henüz yirmi sekiz yaşındayken son nefesini verdi. Dilek'in hayatını kaybettiğini öğrendiğimiz an bu memlekette insan olarak kalmayı başaran herkesin kendisini çaresiz hissettiği bir andı. Ve şimdi bakıyoruz, S M A'lı bebeklerimiz var. Uzun uzadıya anlatmama gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz. Bir umut ışığı doğmuş, iki yaşına gelmeden gen tedavisine başlamaları gerekiyor. En azından anne babaları böyle bir umut olduğunu düşünüyor. Umutlanmak için somut örnekleri var. Dünyada otuz beş ülkede uygulanıyor.
Çocuklarını kurtarabilmek için çırpınıyorlar. A B D'ye götürmek veya gen tedavisinde kullanılan ilacı satın alabilmek için sosyal medya üzerinden yardım kampanyaları düzenliyorlar. Sanatçılardan sivil toplum örgütlerine herkes elinden geldiğince bu kampanyaya destek olmaya, duyurmaya çalışıyor. Bir bebeğin hayatını bile kurtarsak ne mutlu bize diye imece yapılıyor. Sağlık Bakanımız çıktı, kirli kampanya dedi iyi mi? Kobay filan dedi. Görüyorum ki çaresizliği hayatınızda hiç tatmamışsınız. Zihnimde çın çın çınlıyor Dilek'in sözleri. Öylesine şirazesinden çıkmışlar ki kardeşim, utanmasalar bebekler hükümetimize komplo kurmak için hastalanıyor diyecekler yani.